Arkadaşlar, Pandanın yerinden hepinize yeniden merhaba. Farkındayım, bu bayağı bir aralı bir merhaba oldu. Çünkü D G S sınavına gireceğimden dolayı bir süredir video çekememekteydim. Herhangi bir kategoride olsun, hani oyunda olsun, incelemede olsun herhangi bir video çekemedim bu süreçte. Şimdi sınavı geçirdim. Zaten bir iki günde kafama dinlenme izni verdikten sonra tekrar sizinle beraberim. Bu sefer farklı bir sektörde inceleme videosuyla karşınızdayım. Evet arkadaşlar, bu karşınızda görmüş olduğunuz cihaz iPhone on iki mini. Ülkemizde de oldukça tutulan bir model kendisi. Şahsen hani kendi adıma konuşmak gerekirse bana biraz ufak geliyor. Zaten size de açtığımda cihazı göstereceğim, fakat babam cihazın çok büyük olmasını istemiyor. Kendisi zaten daha önceleri de iPhone yedi kullanmaktaydı. Bu yüzden küçük boyutlu ama birçok özelliği bakımından güçlü, kameraları bakımından iyi seviyede bir cihaz istediği için kendisi iPhone tercih etmekte genelde ve bunları daha küçük ekranlı olan modelleri kullanmakta. Biz de onun için bu modeli babam için satın aldık arkadaşlar. Ve sizin de yanınızda bu şekilde kutu açılımını gerçekleştireceğiz arkadaşlar. Gördüğünüz gibi buradan jelatini aldığımızda kutuyla karşı karşıya kalıyorsunuz. Bildiğiniz üzere Apple son iki modelinde kutu içerisinden şarj adaptörünü çıkarmış bulunmakta arkadaşlar. Bu nedenden dolayı sadece kablo çıkıyor içinden. Şu anda bu içinden çıkan kısmı da gördüğünüz gibi teyit edilecek. Bu Product Red renginde. Burada da babamın halihazırda kullanmakta olduğu aynı şekilde kırmızı iPhone yedisi var arkadaşlar. Bunu kıyaslama için yanıma aldım. Kutu içerisinde bu şekilde bir kablo çıkmakta. Standart. Ancak artık bildiğiniz üzere Apple bunun bir tarafını U S B Type-C'ye çevirdi arkadaşlar. Yani bu cihazın diğer tarafı adaptöre takılan kısım U S B Type-C, bildiğimiz tip A U S B'lerden değil. Bunun yanında bildiğiniz gibi Apple'ın Product Red için bir AIDS'le mücadele kavramında verdiği bir kampanya destek rengi bu renk. Onun yanında gördüğünüz gibi çeşitli stickerlar ve bu sim kart yuvası için bir hazne bulunmakta. Kutu içerisinde başka bir şey çıkmamakta arkadaşlar. Zaten biz halihazırda almış bulunduğumuz bir Apple adaptörü olduğu için bu adaptörle kullanıma devam edeceğiz arkadaşlar. Her neyse, cihazı tekrar burada ortaya alıp kutumuzu da farklı bir şey olmadığı için kutumuzu bir kenara ayırıyoruz arkadaşlar. Gördüğünüz gibi cihaz bu şekilde ince de bir jelatinle elimize geliyor arkadaşlar. Gayet güzel ve hoş duruyor. Önceki renkle benzer bir tonda olduğunu düşünüyorum ama kılıfı da çıkartıp ona göre bir yorumda bulunmak gerekiyor. Evet. Biraz zorlayıcı metal bir kılıfımız vardı. Bu anda ben benim gibi cihazını temiz kullanan insanlardan gördüğünüz gibi dört buçuk beş yıla yakın kullanmasına rağmen herhangi bir sorun yok. Gayet temiz ve güzel kullanıyor. Ne kadar fark, fark ediyor bilmiyorum ama hafif bir ton farklılığı var sanki arkadaşlar. Küçük miktarda bir ton farklılığı var. Böyle bu yapıdan kaynaklı da olabileceğini düşünüyorum. Ufak bir ton farklılığı var. Ama özellikle göstermek istediğim nokta şu arkadaşlar ki gördüğünüz üzere cihazlar neredeyse birebir aynı boyutlarda. Yanlış hatırlamıyorsam genişlikte de bu uzunlukta da sadece üçer milimetre fark var. Yanıma ben aynı şekilde bir karşılaştırma kablosu da açtım yanında cihazımdan. iPhone on iki mini'miz beş nokta dört inç ekran boyutunda, yüzde seksen iki nokta kırk yedi ekran gövde oranına sahip ve yüz otuz beş gram. iPhone yedimiz ise dört nokta yedi inç ekrana sahip, yüzde altmış beş nokta altmış bir ekran gövde oranı ve yüz otuz sekiz gram ağırlığında. Ve iPhone yedilerin Plus'larında yine iki kamera kullanılırken bunda bir kamera var. iPhone on iki mini'mizde de aynı şekilde iki kamera var. Bu şekilde geliştirmeler mevcut arkadaşlar. Diğer yer geliştirmesi ise iPhone yedide iki gram, iki giga, iki gigabayt bellek bulunmaktayken iki gram nereden çıktı? Aklımız yine yemekte, panda olduğumuzu her zaman belli etmeliyiz. iki gigabayt bellek bulunurken iPhone on iki mini'de dört gigabayt bellek var ve A ona A on dört işlemci şeklinde. Bildiğiniz gibi Apple bütün cihazlarında aynı işlemciyi kullanıyor. Yani bu cihazda yaklaşık olarak AnTuTu'dan altı yüz elli bin dolaylarında, birçok kişi buna baktığı için söylüyorum. Ama bence AnTuTu bir sadece tek başına geçerlilik bir gösterimi değildir. Bunun yanında ekran çözünürlüğü iPhone on iki mini'de bin seksene iki bin üç yüz kırk F H D Plus piksele sahipken iPhone yedide H D Plus yedi yüz elliye bin üç yüz otuz dört piksele sahip arkadaşlar. İki cihazda dört K çekim yapabiliyordu.
Buradan devam ederek esas karşılaştırma nokta, noktamıza doğru inelim arkadaşlar. Ki o da bildiğiniz üzere bu cihazların boyutlarıydı. Özellikle bu tarz bir cihazı tercih eden insan boyutları için tercih edecektir arkadaşlar. Evet, iPhone on iki mini yüz otuz bir milimetre boya, altmış dört nokta iki milimetre ene ve kalınlık olarak da yedi nokta dört milimetreye sahip, yüz otuz beş gram dediğim gibi. iPhone yedi ise yüz otuz sekiz nokta üç milimetre boya, altmış yedi nokta bir milimetre ene ve yedi nokta bir milimetre kalınlığa sahip. Yani iPhone on iki mini'nin sıfır nokta üç milimetre kadar kalın olduğunu söyleyebiliriz. Ama bunu da daha çok gördüğünüz bu kenar yapılarından dolayı olduğunu belirtebilirim arkadaşlar. Onun dışında zaten birçok incelemede de birçok cihazda da cihazın özelliklerini biliyorsunuz, görmüşsünüzdür zaten arkadaşlar. Ben burayı şu iki cihazı kıyaslayabilmek ve tercih edecek insanlar için bir seçenek sunmak için yaptım. Çünkü hani ülkemizde de birçok milyon insan var arkadaşlar. Tahmin edeceğiniz üzere herkes büyük ekranlı telefon kullanmayı sevmiyor. Ama cihazlar altı buçuk yedi inçlere dayanmış durumda. Bu cihazın aynı neredeyse birebir özellik olmasına rağmen gördüğünüz gibi daha küçük olması insanlar için tercih sebebi olmuş. Ve cihaz kutudan bilmiyorum görebiliyor musunuz ama çok beyaz ekran, çok küçük bir şarj miktarıyla çıkmış. Büyük ihtimal bunu tekrardan şarj etmem gerekecek, gerekecek arkadaşlar. Bu bir nevi bir kutu açılım videosu vari bir şey olmuş oldu bir yerde. Kalan özellik olarak çok da bir farklarının olduğunu düşünmüyorum. Yeni iPad Air'larda cihazların soketleri Apple'ın kullandığı soket yerler yerine Type-C'ye geçmişti ama bunda böyle bir şey görmedim arkadaşlar. Buna kutu açılım videosu deyip bu kutu açılım videosunu burada noktalayalım. Cihazlara kurulum yaptıktan ve gerçek kullanım olarak babamın kullanımının deneyiminden sonra bu konu hakkında ondan da fikir alarak bir inceleme videosu daha çekeceğim arkadaşlar. Tekrar görüşmek üzere. Hepiniz sağlıcakla kalın.